Sosyal medya dünyası hep değişiyor. Bağlantı kurmamız için yeni yollar açılıyor. Hikayelerimizi paylaşmak için yeni, yeni yöntemler buluyoruz. Seslerimiz internette yeni yuvalar arıyor. Yakın zamanda yeni bir yıldız parladı. Adı Threads. Tanıdık bir yerden, Instagram'dan geliyor. Threads kelimeler için düşüncelerin bir alan, yazıların özgürce aktığı bir yer. Threads, sohbetler için kurulmuş bir platform. Yazılı kelimeler için tasarlanmış. Seslerle dolu sıcacık bir oda hayal edin. Her ses bir düşünce, bir fikir paylaşıyor. Peki, bu yeni platform Threads nedir? Bu yeni alanda nasıl yolumuzu bulacağız? Gelin bu soruları birlikte keşfedelim. Bu keşif yolculuğuna başlayalım.
Threads yeni bir uygulama. Instagram'ı yapanlar tarafından geliştirildi. En çok metinlere odaklanıyor. Paylaştığınız bir günlük gibi düşünün. Ya da arkadaşlar arasında gidip gelen notlar gibi. Düşüncelerinizin kelimelere döküldüğü bir yer. Fikirlerinizin cümlelerle şekillendiği bir yer. Bizi yazmaya, paylaşmaya teşvik ediyor. Dilin gücüyle bağlantı kurmaya. Threads, Instagram'ın yakın bir arkadaşı gibi. Instagram hesabınız Threads'e giriş anahtarınız. Bu, çoğu kişi için başlamayı çok kolaylaştırıyor. Her şeyi yeniden kurmanıza gerek yok. Arkadaşlarınız, topluluğunuz size katılabilir. Tanıdık bir evde yeni bir odaya taşınmak gibi. Peki bu Threads nasıl çalışıyor? Bir, thread denilen kısa güncellemeler paylaşabilirsiniz. Threads'in güzelliği sadeliğinde yatıyor.
Threads'e başlamak çok kolay. Uygulamayı kolayca indirebilirsiniz. Bildiğiniz uygulama dükkanlarında bulabilirsiniz. Sadece adını aratın, Threads, indirmesi hem hızlı hem de çok kolay. Birkaç tıkla telefonunuza iner, dünyasını keşfetmeniz için hazır. Hesabınızı kurmak da çok kolay. Threads doğrudan Instagram hesabınıza bağlanıyor. Instagram kullanıcı adınızı kullanabilirsiniz. Profil fotoğrafınız da aynen geçer. Bazı bilgilerinizi oradan alabilirsiniz. Bu size zaman ve çaba kazandırır. Uygulamayı açınca her şey çok anlaşılır. Bir gönderi akışı göreceksiniz. Hiç zorlanmadan hemen kullanmaya başlayabilirsiniz.
Instagram'ı çok sevenler için Threads bambaşka. Çok sevilen bir evdeki yeni bir oda gibi. Topluluğunuzla birlikte olmanın farklı bir yolunu sunuyor. Zaten tanıdığınız ve takip ettiğiniz kişilerle, arkadaşlarınız, sevdiğiniz içerik üreticileri ve markalarla. Onların farklı bir tarafını, yani daha çok yazıyla anlattıkları şeyleri görme fırsatı. Zaten sahip olduğunuz bağlantıları derinleştiriyor.
Instagram güzel görsellerin dünyası. Threads ise daha çok kelimeye yer açıyor. Bazen bir resim çok şey anlatır ama bazen de daha çok yazı yazmak isteriz. Bazen de sadece kelimeler yeterlidir. Threads bu daha uzun, daha derin paylaşımlara izin veriyor. Fikirlerinizi daha iyi anlatabilirsiniz. Düşüncelerinizi daha uzun uzun yazabilirsiniz. Instagram'daki en sevdiğiniz içerik üreticilerini ya da platformdaki en yakın arkadaşlarınızı düşünün. Threads size onlarla bağlanmak için yeni bir yol sunuyor. Bu, daha anlamlı konuşmalara yol açabilir.
Threads karşımıza yeni, yepyeni bir alan olarak çıktı. Zamanımız için heyecan verici bir platform. Resimlerin daha çok olduğu sosyal medyada Threads yazıları yeniden ön plana çıkarıyor. Bize yazının ne kadar güçlü olduğunu, yazıp okumanın ne kadar keyifli olduğunu hatırlatıyor. Threads'in sosyal dünyamız üzerinde nasıl bir etkisi olacak? Daha çok yeni, neler olacağını zamanla göreceğiz. Ama bir şeyleri değiştirme gücü var. İnternette bir şeyler paylaşma şeklimizi değiştirebilir. Belki de sayesinde insanlar birbiriyle daha çok konuşur, birbirini daha iyi anlar. Öyleyse sizi Threads'i keşfetmeye davet ediyorum. Eğer merak ediyorsanız uygulamayı indirin. Kendiniz deneyip görün nasıl bir şeymiş. İlk threadinizi oluşturun, bir düşünce paylaşın. İlginizi çeken kişileri takip edin. Bu yeni alanın sizin için ne anlama geldiğini keşfedin. Bakalım bu yeni macera bizi nerelere götürecek? Hep birlikte görelim.